Varikosel çocukluk yaşlarında da gözlenebilir. Aynı şekilde testis çevresinde genişleme şeklinde ortaya çıkar. Aileler testiste sarkma şeklinde fark edebilirler. Çocukluk döneminde sperm tahlili yapılamadığı için varikosel hastalığının ameliyat kararını ancak testis boyutlarındaki değişikliğe göre karar verilir. Testis boyutlarında %10-20 boyut farklılığı fark edildiğinde testis varikosel ameliyatının yapılması gerekir. Ergenlik dönemine gelmiş ve sperm analizi verebilen kişilerde sperm analizi yapıldıktan sonra ancak ameliyat kararı verilebilir. Yani çocuklarda da varikosel görülen bir rahatsızlıktır.